Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün Azizenin sırrı açılımını yapacağız. Yani aklındaki, kalbindeki kişi senden ne saklıyor, sırrı ne? Konumuz bu olacak, açılım konumuz. İki ayrı deste oluşturdum canlarım. Biri akik taşı destesi, birinci deste, ikinci deste florit destesi. Ya da şöyle de seçebilirsiniz canlarım. Biri Before Tarot destesi, diğeri de After Tarot destesi. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Birini X kişiye, birini Y kişiye de niyet edebilirsiniz canlarım. <clears throat> Aklınızdaki kişilere, kalbinizdeki kişilere ve kendinize niyet edin canlarım. Ben de sizin için en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Öyleyse başlayalım. Kartlarımı şöyle bir oluşturayım canlarım. İlk deste için şu florit taşımızı alalım. Akikle başlayalım. Bu arada Ankara'ya geldim. O yüzden masamız, düzenimiz <laughs> yine bir değişti. Açımız, masamızın büyüklüğü, küçüklüğü. O yüzden kusura bakmayın. Başlayalım. Güncel konunuz, güncel durumunuz, aklınızdaki kişinin size dair güncel durumu, şu andaki enerjisi, etkisini artıran durumlar. Şöyle çekebiliyorum. <clears throat> Etkisini azaltan durumlar, aranızda bilinmeyen ve görülmeyen konular, gizli kalmış olaylar, durumlar diyelim. Burası da görünen, bilinen, açıkta olan olaylar. Bir sonuç kartı alacağım, bir de sır kartı alacağım canlarım. Bu sonuç kartımız. Bu da köşede görünüyor mu? Evet, bu da sır kartımız olsun. Onun üzerine de şuradan bunu koyalım. Karıştırmayalım. Birinci desteğe başlıyoruz. Şu andaki genel durumunuz, genel enerjiniz nedir bu kişiyle? Belki bir adım almak canlarım, birbirinize dair bir adım atmak, birbirinize yeniden bir şans vermek. Eğer küslük, ayrılık, iletişimsizlik varsa birbirinize yeniden şans vermek, e, kopuk iletişimi tekrar sağlamakla ilgili bir e, gündeminiz olabilir canlarım. Günceldeki ikinizin arasındaki durum bu. Eğer ayrı değilseniz de çözülmeyen, konuşulmayan, ortaya sunulmayan meseleler varsa bunların artık konuşulması anlamına gelir canlarım. Bunun konuşulmasının da iyi bir sonucu olacağını söylüyor burası. Eğer küs, ayrı, iletişimsiz değilseniz, ama küs, ayrılık ve iletişimsizlik varsa da artık gelecek bir adımın ve bu adım karşılığında da tekrar barışma, tekrar konuşma, arayı düzeltmeyle ilgili bir süreci olacağını söylüyor burası. Aklınızdaki kişinin size dair durumu nedir?
Sanki e, canlarım öyle bir şey yapmış ki onun sevgisine ihanet ettim diyor. Yani bu gerçekten bir ihanet de olabilir, bir yalan da olabilir, bir üçüncü kişi, durum, olay girmiş olabilir aranıza. Bu sadece bir kavga, tartışma olabilir, ayrılık olabilir, her neyse. Sanki e, onun gözündeki kutsal sevginizi o bir ihanette bulunmuş gibi ya da yaptığı şeyi bununla eşdeğer sayıyor olabilir canlarım, eğer yani ne yaptıysa size bilmiyorum ama bunu e, ihanetle, yalanla, dolanla eşdeğerde tutmuş olabilir. Böyle bir şey de geçmiş olabilir aranızda. Şu an diyor ki yokluğunda ya da sana bu yaptığım şeyle şeye dair e, çok fazla acı çekiyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Kendimi kaybolmuş hissediyorum. Yani yerde miyim, gökte miyim bilmiyor diyor. Bilmiyorum diyor açıkçası. Ay canlarım çok sıcak oldum. Balkon odadayım. Bura aşırı güneş alıyor. Klimamız yok. O yüzden biraz arada şey yapabilirim. <laughs> Arada bunu kullanabilirim. Kusura bakmayın. Yani şu andaki durumuna baktığımız zaman aklınızdaki kişinin size dair böyle bir şey söylüyor. Ya artık sizin sevginize nasıl bir ihanet ettiyse ya da etmediyse bile e, yaptığı şeyi nasıl bu ihanetle bağdaştırıyorsa, ne yaptıysa artık seviyorken sevmiyorum mu dedi. Gerçekten karşılıklı bir şey varken o yok mu saydı, görmezden mi geldi, size net bir e, ilişki, sevgi, duygu vermedi mi, veremedi mi bilmiyorum. Ya da bir kavga, tartışma konusu mu, gerçekten bir yalan, ihanet mi ben bilmiyorum. E, siz kendi ilişkinize göre canlarım alırsınız. Ama burada böyle bir e, konudan dolayı acı çektiğini, yokluk, e, sizin yokluğunuzda, yalnızlığınızda acı çekti, yalnızlığında acı çektiğini söylüyor. Eğer burada dediğim gibi ayrılık olmasa bile kendi içinden bunu hissediyor olabilir. Ya keşke e, şu sözü söylemeseydim, keşke şunu yapmasaydım. Ya da ben bunları yaptığım için geçmişte onun bana olan sevgisi eksilmiş midir, azalmış mıdır? Ya da belki çok daha mutlu olacaktık ama benim bu yaptıklarım yüzünden olmadı gibi gibi e, düşünceler var. Etkisini artıran durumlara baktığımız zaman canlarım, etkisini artıran durumlarda sizin biraz daha keskin dilli davranmanız var. Yani e, olması gereken yerde olması gereken şeyi söyleyeceğim. O bana ne yapıyorsa ben de aynısını yapacağım. Ben ona karşı artık hiçbir şey vermeyeceğim. Duygu, düşünce, eylem, <laughs> hiçbir şey vermiyorum. İletişim, hiçbir şekilde hiçbir şey yapmayacağım. Artık onun bana yapması gerekiyor. Durumuna gelmişsiniz bu e, İkinizin arasında sizde çok daha baskın şeyler çıktı şu anda canlarım, yani etkisini artıran durumlarda. Ve şöyle, madem o bana net bir şey vermiyor, madem o bana net bir duygu sunmuyor ya da bana karşı ne hissettiğini bilmiyorsa ya da işte burada acı çektiği konu, durum aklınızdaki kişinin her neyse onu kendisi bulsun diyor olabilirsiniz. Yani bir şeye kırılıp darıldıysanız e, laf sokarak alttan alta sanki şey yapmış olabilirsiniz canlarım. Ya ben söylemeyeceğim, sen anlayacaksın artık. Her şeyi ben mi söyleyeceğim? Biraz daha benim neyle mutlu olduğumu, neyle mutsuz olduğumu, benim hayattan, ilişkimizden ne istediğimi, ne beklediğimi biraz da sen anla.
Çünkü ben söyledim, yapmadın. Şimdi ben söylemiyorum. Ben sana laf sokuyorum. Ben seninle tartışıyorum. Ama e, konuyu söylemiyorum. Konuyu sen bulacaksın, sen düzelteceksin. Sen bana nasıl davranırsan karşılığında aynısını onu alacaksın enerjisi hissettim burada sizden. Peki. Etkisini azaltan durumlar. Ah ah. Güneş ya, güneş canım benim. Buraya gelecek kart mıydın sen? Etkisini azaltan durumlar canlarım artık e, ne bileyim çok fazla anlaşmaya meyilli olmamanız. Ay burada şey ilişki bozuldu bozulacak. İyi ki anın enerjisinde şey var yani bir iletişimle düzelmeler var. Diğerlerine de bakacağız ama şu andaki durumda şu var canlarım. E, artık nasıl diyeyim? Samimi ve dürüst olamamak olabilir etkisini azaltan durumlarda. Bir şeylerin açık ve net söylenmemesi, konuşulmaması, paylaşılmaması, bunlar var ya. Ay sizin de yaptığınız şey buydu aslında. Ya bu güneş kartının burada gelmesi gerçekten iyi olmadı. Anlaşmazlıkların büyümesini de anlatıyor burası. Ya inşallah şifa olur. Ne diyeyim? Burada biraz sıkıntı var. Yani siz karşı karşıya gelip bu insanla konuşsanız bile o sorun, problem, olay neyse, onun da kafaya taktığı şey, konu. O her neyse sanki bir şeyler oluyor ki tam böyle konuşacaksınız, tam böyle bir taraf birbirine açılacak, yani o konuyu konuşalım, halledelim, çözelim, toparlanalım ma gelecek. Sanki orada bir sıkıntı çıkıyor. Yani taraflardan biri ya geri çekiliyor, ya kaçıyor, ya doğruyu söylemiyor, ya da doğruyu söylememek için kaçıyor gibi gibi bir durum var. Peki görünmeyen, bilinmeyen kısımda ne var? Asıl burası benim için çok önemli her zaman biliyorsunuz. Bu kim acaba? Aa, görünmeyen bilinmeyen kısımda şöyle bir şey var canlarım ya. Eski, mutlu, güzel günlerimizi o kadar özlüyorum ki. Ya belki de e, farklı bir yerdeyken, farklı bir şehirdeyken, tatildeyken, seninle bir gezideyken, bilinmeyen şeyde de e, çok eğlenilen, çok mutlu olunan bir geziye, tatile, denize, e, uzak mesafeye, yola, yolculuğa gidilen bir zamanın, bir dönemin, bir günün e, keyfinin, eğlencesinin hatırlanması. Yani şu. Evet, şu an ne yaşıyor olursak olalım. Belki birbirimize dürüst değiliz. Belki işte yalan söyledik. Belki kavga ediyoruz. Belki ayrıyız, küsüz, iletişimsiziz. Ya da iletişim var ama <clears throat> hiçbir şekilde birbirimize ne anlatmak istediğimizi aktaramıyoruz. Bir şeyler olmuyor e, durumu var ama arka planda da her iki tarafın birbirini özlemesi var. Yani geçmişte yaşanan güzel günlerin, hatıraların e, zihinden silinmemesi var. Belki de bunların tekrar tekrar kafada oynatılıp e, o ana gidilip o mutluluğu tekrar yaşamakla ilgili bir durum var. Burada bilinmeyen durum bu canlarım. Özlem. Yani dediğim gibi hayatınızda da olabilir bu insan ama belki şu an diyorsunuz ki ya bana çok değer veriyormuş gibi görünmüyor, beni mutlu et, etmiyor ya da mutlu olabileceğim bir durumumuz yok şu an diyor olabilirsiniz ama e, her iki tarafta geçmişi özlüyor canlarım. E, bu demektir ki bir şeyler toparlanabilir inşallah. Bakalım.
Görünen ve bilinen konuda bir adalet sıkıntısı var canlarım. <laughs> Şöyle e, görünen ve bilinen kısımda taraflardan birinin bir tarafı, yani manipüle etmek demeyeceğim ama e, bir tarafa yol göstermesiyle ilgili bir süreç var. Ama burası diyor ki e, olması gerekeni, bulması gerekeni o kendisi bulacak. Yani kendi sürecini kendi devam ettirecek bu kişi. Her kimse, yani siz mi karşı tarafa yol göstermeye çalışıyorsunuz, o mu size, ya da karşılıklı mı yapıyorsunuz bunu bilmiyorum ama burası diyor ki e, herkesin kendi yolunu kendisinin bulması gerekiyor. Kendi doğrusunu, kendi yapması gerekeni, yapmaması gerekeni herkesin kendi bulması gerekiyor. Burada bu e, güç kartı taraflar birbirine bir şeylere zorlamamalı diyor. Bir şey olacaksa da bu kendiliğinden olacak. Senin ittirmenle kalktırmanla değil diyor. Sonuç kartı. Ah canlarım. Sırada bakmak istiyorum ama bakalım mı? Büyük arkana gelmedi canlarım. Şöyle de göstereyim. Büyük arkana gelmedi. Sır yok da sır zaten belli yani. Sırrı başta söyledi. Canlarım buranın sonuç kartında da sanki şey var. Yani ya bu küslük, ayrılık, iletişimsizlik, bu konuşmadan sonra bir barışma olma olasılığı en baştan beri güncelde var. Böyle ani bir iletişim. Bir anda beklenmedik, düşünmeden önünü arkasını, işte ne olacak, kavga mı edeceğiz, tartışacak mıyız, beni suçlayacak mı, işte yeniden daha mı kötü yapacağım işleri gibi düşünmeden burada bir iletişim ve barışma, yani barışmaya gidecek yol, şans istemeye, bir şans vermeye gidecek yol var. Ama sanki bu yol birazcık uzun ve çetrefilli geldi bana. Yani başta şu an enerjisinde böyle bir şey geldi, belki böyle bir talep taraflardan birinde olabilir ama burada e, buradaki şeylerin çözülmesi biraz zaman alacak. Çünkü burası dedi ya, yani e, sanki biraz e, uzak, küs, ayrı, iletişimsiz kalıp işte kendi yolunuzu, kendi doğrunuzu ayrı ayrı bulmanız gerekiyormuş gibi bir enerji verdi burası canlarım. O yüzden burada e, bu yola girmek çok kolay olmayacak gibi. Eğer böyle bir eylem gelse bile yakın zamanda yani onun pek karşılığının olmayacağını söylüyor burası canlarım. Vallahi bu, burası çok karman çorman. Nasıl şöyle özetleyebilirim size? Bu kalbinizdeki kişinin size yaptığı, yapmadığı, söylediği, söylemediği bir şeyle ilgili bir konu, kişi, durum, olay artık her neyse. Onunla ilgili bir sıkıntısı var. Yani içten içe bunu yaşıyor. Belki dile getirdi size karşı, belki de dile getirmedi, bilmiyorum. Ama buna dair bir içsel sıkıntısı var. Yani bunu bir şekilde söylemek istiyor, anlatmak, paylaşmak istiyor. Yapamadım, söyleyemedim, işte o, o, o gün onu e, o şekilde yapamadım gibi gibi artık her neyse yaşadığınız olay. Yani sanki bunun Rahatsızlığını da hissediyor. Bunu konuşmak istiyor ama sizin ona karşı tavırlarınızın sertliğinden, o konuya dair ki e, tavırlarınızın sertliğinden dolayı biraz çekiniyor olabilir. Ama karşılıklı bir özlem, eski günleri, güzel günleri, mutlu olunan zamanları sürekli hatırlama ve e, oraya dönmek isteği. Yani tutsam elinden de götürsem yine keşke o günlere gitsek gibi bir durum var burada. Burası düzelir mi? Düzelebilir ama her iki tarafta gerçekten bunu isterse ve bunun için adımlar atarsa düzelir canlarım. Birinci destemiz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenileri ve yorumları unutmayın canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın. <coughs> Evet, ikinci desteğe geldik canlarım. After Tarot destesi, Florit taşı destesi, ikinci deste. Başlayalım. İkinci deste. Gündem ne? Ay canlarım, buraya bir tane sembolon karışmış. Yolda geldi ya, birbirlerine karışmış. Gündem burası. Aklınızdaki kişinin şu andaki size dair durumu. Etkisini artıran durumlar. Etkisini azaltan durumlar. Görünmeyen ve bilinmeyen konular. Görünen ve bilinen konular, durumlar. Bir karıştıralım. Sonuç kartı alacağız. Bir de sır kartı alacağız. <clears throat> Sonuç kartımız, sır kartımız. Şöyle koyalım. Karıştırmayalım. Tamam. Başlayabiliriz. Gündemde hangi konular var? Oo, çok güzel. Canlarım, gündemde bir teklif, bir iletişim, duyguların paylaşılması var. Ama e, sanki size ulaşamıyor karşı taraf ya da size, e, size kolay kolay duygulardan bahsedebilecek bir durumu yokmuş gibi. Yani şöyle canlarım, seni seviyorum, yeniden başlayalım ya da bir şeylere e, ilk defa başlayacaksınız bile, hadi bir şeyler başlasın aramızda, işte bir ilişkiye başlayalım, bir yakınlık kuralım gibi gibi e, bir söylemde bulunmak istiyor bu kişi. Ama sanki sizin e, tavrınız, durumunuz çok istiyormuş gibi görünmüyor olabilir ona, ona karşı. Yani onun dediği şey, ya ben bunları söylemek, yapmak istiyorum ama karşı taraf bana nasıl bir tepki verecek bilmiyorum. Ya da bu aralar e, ona karşı sinirli, gergin olabilirsiniz ya da genel durumunuz bu olabilir canlarım. E, yani bu kişiye karşı ya da bu aralarda hani yaşadıklarınızdan, olandan olmayandan böyle bir durumda olabilirsiniz ya da o sizi öyle görüyor olabilir. Yani çatışır mıyız, kabul eder mi, reddeder mi? E, sanki çok renk vermiyor bana diyor aklınızdaki kişi. Peki, devam.
Mahkeme. Çok düşündüm diyor. Canlarım ya, çok güzel. Çok düşündüm diyor. Ben e, gerçekten nasıl diyeyim, e, özgürlüğüne, rahatına, keyfine düşkün, ne isterse onu yapan bir adam ya da kadınım diyor aklınızdaki kişi. Ama senin boyunduruğunun altına da girerim. Bak, bu güzel. Yani e, beni yönlendirmene de izin veririm. Beni sarıp sarmalamana da izin veririm. Ya da e, benim özgürlük alanıma girmene de e, izin verebilirim diyor. Ben böyle bir adam ya da kadınım ama o kadar çok düşündüm ki yani bu konuda e, yapabilir miyiz, olabilir mi? Ya da sen bunu kaldırabilir misin, ben bunu kaldırabilir miyim? Aramızdaki ilişki bunu kaldırabilir mi bilmiyorum ama bilmiyordum ama şu anda bildiğim tek şey var. E, bu aslanı sen yönetebilirsin. Bu aslana sen sarılabilirsin. Bu aslanı sen yola getirebilirsin, dize getirebilirsin diyor. Ya da ben buna izin veriyorum, yapabilirsin artık da olabilir canlarım. Eğer yani zaten var olan bir ilişkiniz, flörtünüz varsa ya ben buna izin veriyorum diyor. Özgürlüğümü, evet bir yere kadar özgürlüğümü de veriyorum sana. Bir yere kadar e, elimdeki ipleri de veriyorum sana. Yani çok güzel bir şey. Bence çok güzel geldi. Etkisini artıran durumlarda ne var? Tatil, uzaklaşma, kaçış, emeklerinin karşılığını alma ve zafer. Canlarım şöyle bir süre, yakın bir sürede bu kişi sizden kaçmış olabilir, siz ondan kaçmış olabilirsiniz. Belki bir kopukluk yaşandı. Yine her zaman söylediğim gibi küslük, ayrılık, iletişimsizlik de olmuş olabilir. Ee, altılı bir zamandan beri küslük, ayrılık, iletişimsizlik olabilir. Ee, ama çok uzun bir süreç değil canlarım. Günler, haftalar, ay da olabilir en fazla. Yani bu kadar süredir e, görüşmeme, konuşmama ya da bir küslük, iletişimsizlik bir şey varsa bir kaçış olmuş ama canlarım artık diyor ki ya karşılıklı olarak emek verdik ya da emek vermeye değebilecek bir e, ilişkimiz var ya da böyle bir insan karşımdaki diyor burası. Siz de bunu söylemiş olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de demiş olabilir ama burada şey var, yani kaçıştan sonra artık kaçamayacağını anlayarak yuvaya geri dönmek <laughs> var canlarım. Kaçamayacağını anlayarak, yani bu hissettiğim şeyden kaçamıyorum. Ben bu karşımdaki insandan kaçamıyorum. Yani burada da aklınızdaki kişi şey söylüyordu biraz da, yani teslim oluyorum. Yani sana teslim oluyorum e, durumu vardı. Etkisini azaltan durumlarda ne var? Denge. Bu ara biraz denge sıkıntısı olabilir aranızda. İletişimlerde, görüşmelerde, konuşmalarda, duygularda. Cesarette bir sıkıntı var. Sorumluluk almaktan korkmak var.
Bu siz misiniz, karşı taraf mı bilmiyorum ama sanki bu biraz siz gibi e, çıktı benim için. Çünkü burada aklınızdaki kişinin e, duygusal bir teklifle, duygularını açıklamayla gelişi var. Yani gelmek istemesi var ve sizin e, onun gözünde belirsiz bir durumunuz olmasına dair bir mesele var. Burada da teslim oluyorum dedi. O yüzden ben bu e, korkak, cesaretsiz, güvenmeyen e, ve nasıl diyeyim, o sorumlulukların yerine gelmeyeceğini düşünen kişi siz olabilirsiniz. Dengeyi, dengeyi bozan o, bunları düşünen de siz olabilirsiniz. Bu aralar e, buradaki enerji bu canlarım. Etkisini azaltan enerji, dengenin, uyumun düşmesi. Belki de bu size bunu düşündürdü. Yani e, artık böyle bir, bir geliyor, bir gidiyor, dengesiz, bir öyle söylüyor, bir böyle söylüyor, bir istiyorum diyor, bir istemiyorum diyor. Bir şey soruyorum cevap vermiyor gibi gibi konular yaşadıysanız, böyle şeyler olduysa aranızda canlarım, o dengeyi o bozmuş olabilir. Bunun üzerine de siz o kişiye olan güveninizi yitirmiş olabilirsiniz. Yani bakalım hani geliyor ama tekrar gidecek mi? Böyle söylüyor ama gerçekten o verdiği sözleri tutacak mı? Gibi gibi e, sizde bir güvensizlik yaratmış olabilir bu dengesiz durumlar. Devam. Görünmeyen kısımda ne var? Görünmeyen kısımda alma verme dengesi var canlarım. Yine yine iki tane geldi sayılır. E, alma verme dengesinin eksikliği var. Bir taraf ilişkide çok fazla verici olmuş. Diğer taraf sürekli alıcı olmuş. Artık bunun kırılması gerekiyor canlarım. Buradaki mesaj bu. Diğer taraftan da haksız, yani bir şeylerin haksızca kazanılması ya da açgözlülük yani. Bunların e, ortadan kalkması gerekiyor. Zaten burada da canlarım yani bir taraf deli gibi duygu vermiş, sevgi vermiş, ilgi vermiş ama diğer tarafın yani ya umrunda olmamış ya da bunu göstermemiş. Umrundaymış gibi göstermemiş. Sadece alırken almaya odaklanmış olabilir. Burada alma verme dengesi önemli canlarım. Yani arka planda ne var dediğimiz zaman haksızca o sevgiyi almış. Yani hakkı değilmiş e, aklınızdaki kişinin sizden aldığı sevgi. Neden derseniz bunun için bir şey yapmamış olabilir. Yani sevilmek için bir şey yapmamış olabilir. İlişki için bir emek sarf etmemiş olabilir ama şu andaki söylemleri bambaşka. O yüzden burada dengeyi, uyumu, burada da denge gelmişti. Dengeyi, uyumu tekrar sağlamak gerekiyor canlarım. Görünmeyen, bilinmeyen durumlarda da bunlar var. Yani o verilen sevginin, kıymetin değerini bilmek gerektiği söyleniyor. Peki görünen ve bilinen durumda ne var? Ne var? Aşıklar kartı var. Yani burası biraz tutkulu bir aşk gibi geldi bana. Yani ya seninle ya sensiz gibi. Yani ne seninle oluyor ne sensiz oluyor gibi. Ya değişik canlarım, devam. Yine geldi. Yine geldi. Yani bilinen konuda biz bir türlü birbirimizden kopamıyoruz.
İki taraf da birbirini seviyor. O yüzden burada bir kopuş olmuyor canlarım. Duraksama dönemleri olabiliyor. Yani eylemsiz, adımsız ya da ilerlemiyormuş gibi görünen dönemler oluyor. Ama birden her şey değişiyor. Büyük, e, yoğun duygusal adımlar, eylemler, görüşmeler, konuşmalar geçiyor aranızda. Yani bilinen kısım da aslında canlarım bu su hiç durmaz diyeyim. <laughs> İkinci destenin konusu bu su hiç durmaz yani şey şarkısı bu. Biraz öyle gibi görünüyor. Yani gelgitli olabilir, tutkulu olabilir. Ee, burada zaten çok yoğun dengesizlikler gelmişti. Bir iyi, bir kötü, bir işte aşk dolu, bir nefret dolu, bir kavga, bir şey, e, barışma. Biraz böyle gelgitli bir ilişki olabilir. Yani ayrıl barış, ayrıl barış. Ya da işte e, daha bir ilişki bile başlamadan gelgitler yaşanmaya başlanmış olabilir. Bir dönem konuşmalar, bir dönem sessiz kalmalar, kaçmalar, kopmalar, tekrar geri gelmeler gibi gibi fırtınalı bir deste diyebilirim. Sonuç kartı nedir? Sonuç kartı İmparatoriçe. Bu yuvayı dişi kuş kuracak diyor bu deste canlarım. Yani buradaki imparatoriçe dişil enerjiler, her kimse siz ya da aklınızdaki kişi, dişil enerjisi yüksek olan taraf, her kimse kadın ya da erkek değil, dişil enerjisi yüksek olan taraf. Ee, o yapacak diyor. Yani buradaki yönetim ona kalacak. Okey. Peki sır kartı, sır kartı da vermedi ama e, burada okuyacağım ya bunu. Sır kartı vermedi ama burası after tarot olduğu için biliyorsunuz klasik tarotta bu e, kadının e, eli kolu her yeri bağlı, gözü de bağlı ve hiç kimse de onun e, bu iplerini sökmüyor. Yani burada da ipler sökülüyor. Yani o eli kolu bağlı, e, enerjisiz, karşılık veremeyen, bir şey yapamayan yapı, kişi, durum, olay aranızda her neyse o çözülüyor artık. Yani düğümler çözülüyor. O eli kolu bağlı, enerjisiz, iletişimsiz, eylemsizlikler bitiyor canlarım. Yani böyle. Açılımımız bu şekildeydi. İkinci Florit deste. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.